Ses arttırsana biraz reis. Tamam kardeşim. Böyle bir akışımız var arkadaşlar. Ondan sonra oyun ki. Ülke evet normale dönüyor. Unutulmayan reklamlar.
Bu ne ya?
Ya, Yumoş reklamı ne lan bu?
Oradalar.
Tayin Pekmez reklamı. Hatırladım bunu.
Aa, Poyraz Karayel'in çocuğu bu.
Tahin pekmez
Cypher Orex. Old G test et dinlenmez mi? Kankam şu an dinlenmez. Teşekkür ederim 100 bit için. Bu arada Prime ile abone olabilirsiniz. Arkadaşlar Hype Train'i desteklemek isterseniz. Teşekkür ederim.
yersem herkesten hızlı koşarmışım. Boyum kocaman olurmuş. En yükseğe ben zıplarmışım. Çok güzel olmuş. Tahin pekmez yersem çok güçlü olurmuşum. Babamın gücü ondan geliyormuş. Annem öyle söylüyor.
%100 doğal ve katkısız Koska tahin pekmez,
<laughs>
Tayin Pekmez hesabı.
Aynen.
yüksek oranda kalsiyum ve demir içerir. Çocuklarınızın büyümesine ve zeka gelişimine yardımcı olur. Koska tahin pekmez, herkes için vazgeçilmez.
Seni yememem çok kötü.
Bunu hatırlamıyorum.
Ey insanlık! Maya takvimine göre 21
Hype Train'imiz bitti. Selin Acar'da bir 100 bit attı sağ olsun.
Aralık 2012'de dünyanın sonu gelecek.
Bunu hatırlıyorum.
İnsanlık ne yapıyoruz? Halle yemiş bunlar. Dünya umurlarında değil be. Yürü, yürü sen de yürü.
Üf. Hastasıyımdır.
Ben de.
Ne oluyor ya?
Beyefendi kusura bakmayın, bu ürün satıldı.
Satıldı mı?
Evet, ben aldım.
Abicim bunu mu buldun alacak?
Siz koparken dinledim. Bu ürün çok güzel.
Abicim gözünü seveyim, sen bunu alma, ben sana bunun daha ucuzunu bulurum.
Ben araştırdım. En uygunu bu. Konuşmayın siz.
Oğlum Celil bir dur ya. Kop kop. Abicim madem bu kadar ucuzdu bize niye söylemiyorsun?
Sormadınız ki.
Ya ne yapıyorsunuz siz arkamda kapkaççı gibi?
Kapkaççı değiliz abi biz, kopkopçuyuz. Kop kop.
Teknosa, herkes için teknoloji.
Ne kadar çok reklam olmuş lan.
Tayfa inanılmaz değil mi kanka?
Evet, tayfayı da.
<laughs> Aynen, çok güzel hareketlerin harbi formda olduğu zamanlar. These times. Sena Gar. Sen de hoş geldin.
Aa, bunu biliyorum.
Açmazsan gözlerini göremezsin gerçeği. Çıkmazsan yollara gidemezsin uzaklara.
İnanmazsan kendine dokunamazsın yıldızlara. İzlersen başkalarını bulamazsın kendi tarzını. Denemezsen hayatı bilemezsin lezzetini. Denemezsen hayatı bilemezsin lezzetini.
Onu hatırlamıyorum. Tam hatırlamıyorum yani.
Natimex.
Çok iyi çikolata ama. Antep fıstıklısı.
En güzel bacaklar kimin?
Benim.
Bacaklar?
Sizin.
Elimde ne?
Dondurma.
Ben sana ne dedim?
Ben dondurmamı yerken erimesin dediniz.
Ah, bu dondurma erimesin. Erimesin gerekiyor.
En güzel bacaklar kimin diye niye başlıyor bu şey ya reklam?
Sen kimsin?
Modern ya.
Daikin.
Artı 50 derecede bile havayı serinleten Daikin.
Ürperti bu Daikin.
Daikin. Dondurma dilinde dondu.
Dünyanın klima uzmanı Daikin.
Enes Arkın ikinci ayın hoş geldin kardeşim.
Mobilyacı.
Mobilyacı.
Avukat.
Avukat süper.
Bankacı.
Bankacı harika. Ali senin baban ne iş yapıyor?
Usta.
Usta. Ne ustası peki?
Helal olsun ustası.
Helal olsun ustası.
Evet, benim babam helal olsun ustası.
Helal olsun ustam. Helal olsun be.
Helal olsun usta be. Çok güzel olmuş.
Helal olsun ustam.
Ne demek? İşimiz bu.
Helal olsun be usta.
Helal olsun be usta.
Helal olsun be. Rica ederim.
Helal olsun.
Helal olsun be usta. Helal olsun usta be.
Benim babam helal olsun ustası.
Diyor ustaları Türkiye'yi pırıl pırıl boyuyor, yeniliyor. Türkiye'de ustalarına 55 yıldır helal olsun diyor.
Fırat Boru kanka en iyi reklamlardan biri.
Evet.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tabii.
Kanka inanılmaz. Vay Hasaniko. Hasaniko bugün tırmanışta makaranın manyağı olmuş. 5 tane atmış. Mackenzie'den 5 sub hediyesi. Teşekkürler. Duzcu Memo, Lint, Kayısı Island, Yeşil Prey, Hocker. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nice aylarımız olsun inşallah beraber. İrems 72'de ben de kendim bir Prime'la 8 lira bir şey değil demiş. Hatta ilk ay belki de bedava abone olmuş. Hoş geldin.
Martılar hür, deniz derin, kavunlar da dilim dilim. Benimle Rocco sıkı sakız çiğner misin?
Oo bu da çok iyi ha.
Oo evet lan. Bu çok iyi.
Yeni Rocco sıkı sakız kavun. Benimle çiğner misin?
Ben Ali Ağaoğlu. Burası İstanbul Ayazma. Burada 3100 konutluk yeni bir yaşam merkezi kuruyoruz. %87'si yeşil alan olacak. İçinde golf sahası bile olacak. Hep hayal ederdim. 10. kattaki evin bahçesi olur mu? Yaptım, olacak. Çünkü bu ülkede herkes havuzlu, güzel, kaliteli bir evde oturmayı hak ediyor.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Burada havuzlar olacak. Bir tanesi tam 130 metre. Burada meydan var, mağazalar var, her şey var. Burada bir yaşam var. Burası enerjisini kendi üretecek. Elektriğiniz %20 daha ucuz olacak. Bu yeni projemizde 10 bin lira peşinat veren herkes daire sahibi olacak. İnşaata başladık bile.
Ağaoğlu My World Europe. 10.000 peşin, daire senin.
Çok iyi reklam.
Ay ay ay. Pınar sosis de alırmış.
Aa evet. Sağlı olurmuş.
Alışveriş de yaparmış.
Evet tamam.
Aman da aman canım.
Evet hatırlıyorum bunu.
Yerim onu ben yerim. Kaç yaşında bu? Yakında 32 olacak. Maşallah maşallah. Seni bizim eve götürsem gelir misin? Pınar sosis pişirir misin annemle?
Anneler en çok Pınar sosisi tercih ediyor. Karşılığını da alıyor.
Bu kız kaç yaşında oldu lan?
Türkiye'de en çok Pınar sosis seviliyor ki yeniyor. Yeniyor ki seviliyor.
Asena Keskinci.
Oha benle 2001'liymiş bu kız. 20 yaşında.
Instası var önümde şu an. Aa, büyümüş lan, ne kadar büyümüş. Aman da aman Pınar Sosis. O mu gerçekten?
Oo. Ginger.
Evet. Ama küçükken de Ginger'dı değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Hı? Öyle öyle.
Yerim seni ben yerim yerim.
Bak.
Yılbaşında sevgilinize cep telefonu hediye edin. Nereden bulacağım ben o cep telefonunu? Buradakilerin hiçbiri olmaz.
<laughs>
Hop birader, nereden bulacağım o cep telefonunu?
Ben bu reklamı hatırlıyorum. Çok iyiydi bu reklam.
Rahat bırakın çocuğu. Yandex'e aradığınız telefonu yazın, özellikleri fiyatı karşınıza gelsin.
Kıyak reklamdı. <laughs> Çocuğun tip çok iyi ama kanka şu bakan.
Yazın, özellikleri
Baksana.
Telefonunu. Burada o cep telefonunu.
<laughs> Tipe bak. Kadir bir cevap ver. Amına koduğum.
Ne diyeyim? Ne diyeyim amına koyayım? Çok tatlı çocuk.